Arkadaşlar bu videomuz ödüllü bir videodur. Ödülü hak kazanmak için yapmanız gerekenler Genç Kripto kanalına abone olup Telegram kanalımıza katılmanız gerekmektedir. Telegram kanalımızın linki açıklamalar ve yorumlar kısmında bulunacaktır. Ödülümüz ise Genç Kripto kanalının bir aylık gelirini bir kişiye vereceğiz dostlarım. Bunu Telegram üzerinden açıklayacağım ya da video olarak sizlere paylaşacağım. Şeffaf bir şekilde Genç Kripto'nun bir aylık gelirini sizlere göstereceğim ve aranızdan bir kişi seçerek bu ödülü vereceğim. Hak kazanmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup Telegram grubuna katılmak. Yorumlar kısmına da abone olduğum ve Telegram'a katıldım diye bildirebilirsiniz. Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi Network'ün son durumunu inceleyeceğiz. Dostlar, ünlü analistlerden çok büyük tahminler geliyor bu aralar. Bu, ben de bu haberi sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Bakalım bu tahminler gerçekleşecek mi? Gerçekten de yüksek X'ler, yüksek dolar hedefleri bizleri bekliyor mu? Bu videoda bunları göreceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir dostlar. Tamamen haberler üzerine kurulmuş bir video olacaktır. Ben haberi yorumlayacağım dostlar sizlerle birlikte. Dostlarım şu anda gördüğünüz gibi Pi Network'ün anlık değeri neredeyse bir dolara kadar gerilemiş e, durumda. Tabii bunun içerisinde satış baskısı halen daha devam ettiği aşikar arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi bir gün içerisinde neredeyse yüzde yirmiden fazla bir düşüş yaşandı ve insanlar panik satışlarına da başladı arkadaşlar. Ulan bu Pi Network gitgide düşüyor, bin doların da, bir doların da altına inebilir diyerek arkadaşlar daha da fazla satış baskısı gelmeye devam ediyor. Fakat şöyle bir durum var. Pi Network halen de Binance borsasında listelenmedi dostlar. Yani Binance borsasında listelendiği zaman bu coin arkadaşlar yükselebilir. Şöyle söyleyeyim sizlere, benim için şu anda en mantıklı görüş şudur ki kısa vadede eğer ki Pi Network'ü gerçekten de satmak istiyorsanız, paraya ihtiyacınız varsa gerçekten de Binance listelenmesini beklemenizi ben açıkçası arkadaşlar tavsiye ediyorum. Çünkü Binance'de listelendiği zaman dünyanın en büyük kripto para borsası olacak dostlar. Yani dünyanın en büyük kripto para borsasına listelenmek demek Pi Network'ün fiyatının yüksek, yukarı seviyeye seyreltmesi demek dostlarım. Çünkü yukarı seviyeye seyreldiği zaman e, en azından bir dolardan değil de beş dolardan, belki de on dolar gibi seviyelerden satış yapabiliriz. Şu anda tekrar beş dolar on dolar gibi seviyelere yükseldiği zaman fiyatı gerçekten de katlamış olacak arkadaşlar. Yani on dolar yükseldiği zaman inanılmaz şekilde katlamış olacak paramızı. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi ünlü analistin tahmini arkadaşlar beş doları görebilir. Böyle bir tahmin bulunuyor. Şu an tabi buraları geçeceğiz arkadaşlar. Buraya bakacağız. Listelenme sonrası değerin yarısından fazlasını kaybettiğini burada bildiriyor. Binance'de ve diğer büyük borsalarda listelenme olasılığı nedeniyle büyük bir fiyat artışı yaşanma potansiyeli olduğunu burada bizlere bildiriyorlar arkadaşlar. yüzde seksen altıdan fazla bir yükseliş beklediğini burada bildiriyorlar. Yani Binance'de listelendiği zaman yüzde seksen altıdan fazla bir yükseliş beklediğini tekrardan burada bizlere bildirmişler arkadaşlar. Tabi Binance'de listelendiği zaman Benim görüşüm şu ki beş doları belki biraz zor görür arkadaşlar. Fakat ilerleyen zamanlarda, yani bir anda beş doları görmektense ilerleyen zamanlarda on dolar, belki de on doların üstü seviyeleri bekleniyor şu anda. Çünkü şu anda bu coin'i milyonlarca insan takip ediyor. Hatta ve hatta telefon uygulamalarında olan milyonlarca insan var. Şu anda alttan toplayan insanlar var. Her ne kadar satış baskısı devam dahi etse alttan işte bir dolar gibi seviyelerden hala da alım yapan insanlar olduğu sürece ve piyasa şu anda malum bildiğiniz gibi birazcık düşüş eğiliminde arkadaşlar. Bitcoin olsun, diğer coinler olsun düşüş eğilimine girdiği için Pi Network'te de bu düşüşün çok doğal olduğunu düşünüyorum. Hala, e, hatta ve hatta gerçekten aşırı doğal olduğunu düşünmemin en büyük sebebi de satış baskısından dolayı hala di-, direndiğini de söyleyebilirim. Yani bir dolar seviyelerinde direniyor bu coin arkadaşlar. Binance'de listelendiği zaman beş doları görebileceğini, e, kısa vadede en azından düşünmüyorum ama arkadaşlar uzun vadede belki de beş doların da üzerine çıkabileceğini tahmin ediyorum. beş dolar değil belki de on dolar, o, hatta on doların da üzerine çıkabilir. Kısa vadede benim görüşüm arkadaşlar üç dolar gibi seviyeler Binance'de listelendiği zaman bir dolardan üç dolara gibi çıkabilir. Fakat sonrasında tekrar satış baskısı yiyeceğini düşünürsek, hatta satmak isteyenlerin birçok birçoğunun satacağını düşünürsek tekrardan aynı fiyatına düşebilir arkadaşlar. Fakat boğa sezonu gibi, e, büyük olaylar gerçekleştiği zaman bu coin arkadaşlar böyle seviyeler çerez parası olacak. İnanılmaz seviyelere gelebileceğine inanıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına bildirmeyi unutmayın dostlar. Pi Network sizce ne olacak? Ee, yüksek X'ler bizi bekliyor mu? En azından şimdilik olmasa bile, e, diğer yıllarda, yani iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin otuza kadar bildiğiniz gibi yüksek X'ler bekleniyordu. iki bin otuz yılına kadar sizce yüksek X'ler gerçekleşecek mi? Bunları kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdiden farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi de unutmayın dostlarım.